Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Lodos çok kuvvetli. Baksanıza, sınıf yaprak doldu.
Hı hı.
Evet, yaprakları temizleyelim. İşte sınıfımız tekrar tertemiz oldu çocuklar. Çöp kutusu nerede?
Hı?
Emre.
Efendim öğretmenim?
Çöp kutusunun kafanda ne işi var acaba? Öğrenebilir miyim?
Ama beni nasıl gördünüz öğretmenim? Ben sizi göremiyorum.
İyi ama buradasın benim akıl küpüm.
Hmm.
Deve kuşları gibi başını gömerek saklanabileceğini söylüyor.
Ha?
Emreciğim, gözlerini kapatarak veya kafanı gömerek saklanmış sayılmazsın ki.
Hı?
Çöp kutusunu alabilir miyim? Evet, sınıfımız tekrar tertemiz oldu çocuklar.
Öğretmenim, deve kuşları saklanmak için neden başlarını kuma gömermiş?
Bu konu hakkında çok uzun süren araştırmalarım oldu çocuklar.
Peki korktukları için böyle saklandıkları doğru mu?
Deve kuşlarının tehlike anında kafalarını toprağa gömdükleri söylenir.
Hı?
Ama aslında toprağa gömmezler.
Ha?
Tehlike anında koşarlar. Koşmadıkları zaman da toprağa yatarlar. Ve kalkarlarken önce kuyruk kısımları, ardından kafaları görünür.
Aa!
Yoksa bunu bilmiyor muydunuz çocuklar? Durun size göstereyim.
Aa!
Evet, insanlar onların kuyruklarını havada gördükleri için kafalarını toprağa gömdüklerini sanırlar.
Peki bu çok zor değil mi? Nasıl yapıyorlar?
Şöyle yapıyorlar. Ben bunu nasıl anlatabilirim şimdi size? Bir saniye. Bu değil. Bu değil. Bu hiç değil. Aha, buldum. İşte buldum. Avustralya bozkırlarında huzurlu ve keyifli bir deve kuşu bozkırda kendi halinde yürüyordu. Birdenbire bir tehlikeyle karşılaştı ve hemen toprağa yattı. Çocuklar, sanırım tehlike geçti. Şimdi dikkat edin. Önce kuyruk, arkasından kafasını... Çocuklar, galiba belim tutuldu.
Gerçekten deve kuşları böyle mi yapıyorlar?
Evet çocuklar, özellikle beli tutulan deve kuşları. Çocuklar, Avustralya bozkırlarında keyifli bir yolculuğa ne dersiniz? Ha?
Yaşasın.
Ah! Çocuklar, işte karşınızda uçsuz bucaksız Avustralya bozkırları. Harika, harika. Şimdi yapmamız gereken bir şey var. O da şu. Bir deve kuşu bulmak. Acaba nerede olabilirler? O tarafta yok. Bu tarafta da herhangi bir deve kuşu görmedim.
Öyleyse ayak izlerini takip edelim. Nasıl?
Ha?
Tabii ki büyüteçle. Galiba bir iz buldum çocuklar. Bu daha çok bir insan ayağına benziyor. Evet. Hatta 41 numara diyebilirim. 41 numara. İnsan ayak izi mi? <laughs> Çocuklar, kendi ayak izimi bulmuşum. <laughs> Ah, çocuklar, işte burada. Bir deve kuşu ayak izi var. Demek ki buralarda bir yerde.
Çocuklar, deve kuşu uçamayan bir kuş türüdür. Bunu biliyor musunuz?
Neden öğretmenim? Ben kuş olsam uçardım.
Deve kuşları o kadar hızlı koşarlar ki uçmaya gerek duymazlar Emreciğim.
Ya bir kuş neden koşsun ki?
Neden koşmasın ki? Koşmak son derece yararlı ve son derece güzel bir şeydir Emreciğim. Mesela ben koşmaktan büyük keyif alırım. Hatta ben çok iyi bir koşucuyumdur. Bir bilim adamı olduğum kadar birçok yarışmaya katıldım. 100 metre, 200 metre, 400 metre, 800 metre, 1500, 3000, 5000, 10.000 ve en sonunda da maraton. Ben o kadar hızlı koşarım ki Emreciğim, birçok koşucuya tur bindirmişliğim vardır. Hatta ısınıp bir koşmaya başladım mı kimse beni durduramaz. Bakın şimdiden ısınmaya başladım bile. <laughs> Eğer buralarda bir görecek olursam onunla yarışacağım. Kim daha hızlıymış siz de böylece görmüş olacaksınız çocuklar. Ama ondan önce size bir şey göstermem lazım.
Ne?
Ona benzer bir şey var mı acaba buralarda?
Evet çocuklar. Galiba ona uygun bir şey buldum.
Öğretmenim, o elinizdeki deve kuşu yumurtası mı?
Öğretmenim, yuvadan yumurta almamanız lazım. Bu iyi bir davranış değil.
Hayır hayır çocuklar, ben öyle bir şey yapmam. Bu deve kuşu yumurtası değil. Bu deve kuşu yumurtası büyüklüğünde bir taş yalnızca. Ama söylediklerinizde haklısınız. Deve kuşu yumurtasına ne kadar çok benziyor. Siz de görüyorsunuz değil mi çocuklar? Deve kuşu yumurtaları çok büyüktür.
Ona benzer şekilde yumurta büyüklüğünde bir taş getirdim. Şimdi ikisini yan yana getiriyorum. Gördünüz mü? Ne kadar büyük. Çünkü deve kuşu yumurtaları normal yumurtalardan tam 24 kat daha büyüktür. Evet. Çocuklar, deve kuşları çok sevimli canlılardır, biliyor musunuz?
Ama burada hiç yoklar ki öğretmenim.
Evet, şu ana kadar herhangi bir deve kuşuyla karşılaşmadığımız doğru. Ama hiç merak etmeyin, birazdan burada olurlar.
Ah, çocuklar, orada bir toz bulutu var. Eğer bu toz bulutu bir hortum değilse, büyük ihtimal bir deve kuşudur. Ve çıkardığı toza bakılacak olursa yaklaşık 5 veya 10 saniye sonra burada olacak çocuklar. Çocuklar, o neydi öyle? Ha? Daha ne olduğunu anlayamadan birdenbire geçti. Hem de çok hızlı geçti. Çocuklar, eğer bir deve kuşu görecek olursanız lütfen bana haber verin. Çünkü onunla yarışmak istiyorum. Bakalım hangimiz daha hızlı koşacak, siz de böylece görmüş olursunuz. Ama ortada deve kuşu yok.
Bir deve kuşu geldi.
Sevgili deve kuşu, merhabalar. Çocuklar da çok merak ediyorlar. Eğer izin verirseniz sizinle yarışmak istiyorum. Neden bana doğru geliyor öyle çocuklar? Neden bana doğru öyle geldiğinizi öğrenebilir miyim? Çocuklar, bu deve kuşu neden benim peşimden koşturuyor böyle? Gördünüz mü çocuklar? Ha? Nasıl arkamdan koşturdu? Ama bana yetişemedi. Ben size söylemiştim çok hızlı koşarım diye. Hı hı. Bana yetişebilmesi için daha çok koşması lazım.
Öğretmenim, elinizdeki taş değil galiba.
Ne alakası var? Taş tabii ki. Çocuklar, taş çatlıyor. Bu... Olamaz. Bu gerçekten de deve kuşu yumurtasıymış. Bu yüzden peşimden koşturuyormuş. Ha! Gene geliyor. Benim acilen bunu aldığım yere bırakmam lazım.
Lütfen yumurtam bende değil. <laughs> Neden peşimden koşturuyorsun? Yumurtanı bıraktım işte.
Oo. Oo.
Ucuz atlattık. Çocuklar, bu size de ders olsun. Yerden almış olduğunuz herhangi bir taşı kontrol etmeden almayın. Belki o bir tavuğa ait olabilir.
Tamam öğretmenim.
Ya, hayır olamaz. Gene geliyor. Çocuklar, benim koşmam lazım.